Merhaba, ismim Gökhan, 44 yaşındayım. Bahçeşehir'de oturuyorum ve diş ile alakalı sürekli bu kliniği ziyaret ediyorum. Çünkü neden derseniz bir memnuniyet söz konusu. Yaklaşık 5 yıldır ilgi, alaka ve profesyonel kadroyla çalışmaları beni memnun ediyor. Hem fiyat avantajı da burada tabii ki söz konusu. Almış olduğum hizmetlerden de gayet şu an için çok memnunum. Tedavi hala devam eden bir tedavim var ve süreç gayet iyi, iyi ilerliyor. Herhangi bir sıkıntı, problem vesaire de söz konusu dahi olmadı. Murat hocamla sağ olsun zaten bu işin ehli, profesyoneli. İşi layığıyla yaptığına inandığımız için güzel bir şekilde ilerliyoruz. Benim diş problemim zaten genetikten kaynaklı herhalde muhtemelen. Çocukluğumdan beri sürekli bu problemlerle karşı karşıyayım. Takdir edersiniz ki her noktada da iyi hekimlerle karşılaşmıyorsunuz. Bu iyi hekimlere de ulaşmak gerçekten çok zor. Murat Bey sağ olsun bu konuda bizlere destek, yardımcı olduğu için süreci çok iyi yönetiyoruz. En ufak bir problemimizde, sıkıntımızda sağ olsun her konuda yardımcı oluyor ve gayet güzel bir işleyiş var. Şöyle söyleyeyim, evim buraya çok yakın olması, daha öncesinde de Murat Hocam'dan daha farklı bir hocamla çalışıyorduk. O da sağ olsun hep ilgili, alakalı ve yakın olmasından ve iyi profesyonel kadroyla çalışmaları bizi cezbeden noktalardan biri oldu. Yani inci dişi ben hiç tavsiye etmediysem şu ana kadar belki 6-7 arkadaşıma tavsiye ettim ve buraya geliyorlar. Onlar da gayet memnunlar. Gerçekten diş olayı hassas bir olay. Yani burada buna çok önem vermek zorundasınız. Gördüğümüz, karşılaştığımız süreçler gerçekten iyi ilerliyor. O yüzden biz de herkese tavsiye edebiliyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, ben geniş kapsamlı bir tedaviye girdim bu süreçte. Dişlerimde zirkonyum tedavisi yapılıyor. Yaklaşık 23 dişim. Bunların arasında implantlar, daha sonrasında işte kanal tedavileri vesaire hepsi söz konusu. Ben hiçbir problem yaşamadım. Gerçi en ufak bir ağrı, sızı vesaire olduğunda sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Bir de yoğun çalışan insanlarız nihayetinde. Onlar da kendilerini bize uyduruyorlar zaman olarak da. Benim örnek veriyorum saat 3'te bir programım varsa hocam bir ertesi gün saat 2'de yapabiliyor veya 4'te yapabiliyor. Biz beraber ayarlıyoruz çoğu şeyi. Bu da tabii ki bizim gibi yoğun çalışan insanları cezbediyor.